Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlıklı mercimek ekmek tarifim var. Bunun için geceden bir su bardağı mercimeği ıslattım. Suyunu süzüp yıkayalım. Mercimekleri doğrayıcıya alıyorum. Mercimekleri doğrayıcıdan geçirelim. iki adet yumurta ekliyorum. Doğrayıcıdan geçirme işlemine devam edelim. Karışım hazır. Karışımı kabın içerisine alıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı su ekleyelim. Bir yemek kaşığı keten tohumu ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekleyelim. Birkaç damla limon suyu ekliyorum. Bir tutam ince kıyılmış dereotu. Harmanlayalım. Bir avuç ceviz içi iri şekilde doğruyorum. Ceviz içinin yarısını ekliyorum. Karıştıralım. Son olarak bir silme çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Karışımın kıvamı bu şekilde olacak. Beton bir kek kalıbım var. Onun içerisine yağlı kağıt yerleştirdim. Hazırladığım karışımın yarısını ekliyorum. Ayırmış olduğumuz cevizlerden ekleyelim. Cevizlerin tabana çökmemesi için bu işlemi yapıyorum. Karışımı yayalım. Üzerine keten tohumu ve susam ekliyorum. Bu aşamada dilediğiniz tohumlardan ekleyebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede kontrollü şekilde kırk beş elli dakika pişirelim. kırk beş elli dakikada ekmek çok güzel bir şekilde pişti. Kalıbından alıyorum. Çok güzel kabarmış. İlk ısısının çıkması için bir beş dakika dinlendirelim. Oldukça sağlıklı ekmeğimiz servise hazır. Muhteşem olmuş. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.